Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft Parodi'nin gerçek yüzlerine bakacağız.
Ben ve adamım geldi.
Hoş geldiniz Johnny. Ha, iş adamı zombi burada, iş adamı tavuk nerede la?
Onun işleri var. Onun işleri var ulan.
Tamam ula. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Yani bir şansım bugün mükemmel harika karakterler var. Tabii ki de bir kısmı mükemmel değil. Burada kötü üvey baba, minyonlar, sinirli köylü, Etmen, Süper Anne Miray ve Sonic Exe var. Görüyorsunuz bugün buradaki karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. Evet arkadaşlar, acaba nasıl gerçek yüzleri ben çok ama çok merak ediyorum. Bu arada sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup değil mi? Videomuzu beğenmeyi. Bu arkadaşlar yorumlar kısmına abone olmayı beğendim yazanlar bir sonraki videoma çıkma şansı yakalayacak. O yüzden kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak görmüş olduğunuz gibi Kötü Üvey Baba'dan başlayacağız. Kötü Üvey Baba'nın gerçek haline bakacağız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bu kanlı manlı her yeri ya. Sizler videoyu beğenin arkadaşlar. Hemen silahlarımın mermilerini doldurmam gerekiyor arkadaşlar. Hazırlıklı bir şekilde olayım yani. Bunlar kötü arkadaşlar yani. Saldırır maldırır ne olur ne olmaz diye. Hemen mermilerimi doldurayım. Çok güzel silahlarım var bakın gördüğünüz gibi. Kazma bile aldım arkadaşlar. Kazma olur olmaz diye aldım. O zaman şöyle Kötü Bey Baba'nın yanına gidelim. Kötü Bey Baba. Ne yapıyorsun bakalım ya? Allah Allah. Bak burada bir sürü karakter var. Şimdi senin gerçek hayattaki haline bakacağız. Bu karakterlerin de gerçek haline bakacağız.
Bana Arda'yı götür, onu döveceğim. Seni de döveceğim. Sonra hepinizi öldüreceğim. Ondan sonra herkesi döveceğim.
Allah Allah, niye dövüyorsun ya? Niye ya? Dövemezsin bir kere. Ben vururum.
Önümden çekil yoksa seni öldürürüm. Hatta bekle, canım istiyor.
Hayır arkadaşlar, Kötü Bey babana saldırıyor. Bakalım gününü göstereceğim sana. Al bakalım. Al bakalım şöyle. Şu kanlı kanlı üstüne bakar mısınız ya? Arkadaşlar yani çok korkunç. O yüzden bunu öldürmem gerekiyor. Al, al bakalım. Tamam mı? Birazcık bu silah. Al bakalım. Al bakalım şöyle kafana kafana yersin ve böyle toprak yersin ya. Allah Allah arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben onunla konuşmaya çalıştım ama bana saldırdı ya.
Yardıma geliyorum.
Ne? Yani ben yendim ama.
Ha, biraz hızlısın sen. Biz de tam sana yardım edelim diyorduk. Evet ulan, benim patronum sana yardım edecek. Helal olsun, zam yaptım.
Ne? <laughs> Ne oluyor ya burada? Neyse ben yendim zaten Kötü Bey babayı. Şimdi onun gerçek hayattaki haline bakacağız bakalım arkadaşlar. <gasps> Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? Gözleri kıpkırmızı. Ya arkadaşlar galiba yani Kerem Komiserle Aslı polis galiba şu an Kötü Bey babayı yakalamışlar. O da yakalandığını anladı ve pes etti. Aynı burada bana yenildiği gibi.
Vay be, bu ne güzel bir hikaye.
Hikayedeki daha demin oldu.
Ne yapayım?
Neyse arkadaşlar, sırada minyonlar var.
Şimdi bunlar minyon olduğu için mi minyon?
Ne diyorsun sen ya? Oo, görüyor musun Bu nasıl bir detay?
Ulan patronum diye demiyorum, o kadar zeki ki.
Harbi senin bu patronun niye bu kadar zeki ya? Arkadaşlar görüyor musunuz oyunun zekasını? Bakalım minyonların gerçek hayattaki hali nasılmış arkadaşlar. Bakın burada oyundaki halleri arkadaşlar. Bu da gerçek halleri, görüyor musunuz arkadaşlar? Ana elinde taş var, taşın da gözleri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir de gösteriyor. Bak. Bunlar benim taşım. Aha inşaatçı minyon, uzun minyon, inşaatçı minyon. Bu da profesör doktor süper komik minyon olabilir arkadaşlar. Tam olarak emin değilim.
Emin değilse o zaman tahdodur. <laughs>
<laughs> Ya of ya. Bu arada bakın bakın bakın. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup değil mi videomuzu beğenmeyi arkadaşlar. Eğer arkadaşlar yorumlar kısmına abone olup like attım yazanları videoları çıkaracağım. O yüzden arkadaşlar hemen yazmayı unutmayın. Sırada arkadaşlar sinirli köylü var. Bu kaşlar bu yüzde ya. Birazcık mutlu ol. Haksız mı ya?
Haklısın. Bu hep böyle ya. Patronun ne derse odur la.
Tamam be tamam. Bağırıp bağırıp durma. Allah Allah ya.
Ya ben gitmek istiyorum ula. Hani bırakın ulan artık ya. Yeter ulan. Ya benim adım yani artık sinirli Mahmut diye çıkıyor ula.
Sakin ol Mahmut. Biraz nefes al, nefes ver.
Ne yeter ulan? Ya yeter sizden ne çektim ula. Oh, nefes alıyorum ya.
Helal olsun. Nefes alıp verirken bile sinirli oluyor. Bakalım gerçek hayattaki nasılmış hali. Ana gerçek hayatta da sinirli bu.
Harbi deli la bu.
Harbi delisin yok ya. Görüyorsunuz arkadaşlar ya. Sinirli sinirli bakıyor. Yani ana arkasında da ayı var ya. Niye ben sinirlendim bu fotoğrafta ya?
Ula la ayı benim görüntümü çalmış la. Eğer o ayı orada olmasaydı ben daha iyi çıkardım ula.
Ana ya, arkadaşlar görüyor musunuz ya? Vallahi anlamadım. Ben bu sinirli köylüyü anlayamıyorum. Yani şimdi onun gerçek hayattaki haline baktık. Şimdi arkadaşlar sırada Ant-Man var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ant-Man burada ya. Karınca adam arkadaşlar. Şimdi gerçek haline bakacağız ya.
Ula la madem gelin açıyorsun kapatsana la. Valla anlamadım la. Ana ben de dönüşüyorum la buna.
Aman Johnny aman, ikinci bir sinirli köylü hiç istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar o zaman Ant-Man'in gerçek hayattaki haline bakalım. Görüşürüz. Oyundaki hali böyle arkadaşlar. Ant-Man biliyorsunuz ki karınca kadar küçülebiliyor ve karınca kadar güçlü olabiliyor yani. Öyle bir özelliği var. Ve arkadaşlar cidden havalı bir kahraman. Sizler Ant-Man'i seviyorsanız yorumlara yazın bakalım. Bakalım arkadaşlar gerçek yüzü nasılmış. Oh arkadaşlar burada Ant-Man'in gerçek yüzü yok da gerçek hayattaki hali var. Ne yapıyor? Şu an galiba banyoda arkadaşlar ya. O banyoda ne yapıyor Ant-Man? O kıyafetlerle duşa girilir mi hiç ya? Allah Allah, görüyor musunuz öyle?
Harbi zenginmiş. Arkadaş olacağım ben bununla.
Yok be dostum, ne zengini ya. Allah ben kendi halimde takılıp gidiyorum.
Ha sana demedim ki zaten ben bununla konuşuyordum.
Üzülme Ant-Man. Bu hep böyle ya. Hep böyle. Arkadaşlar gözü Ant-Man'e de gerçek hali böyleymiş arkadaşlar. O zaman sırada süper anne Miray'a geçelim. Miray da zaten böyle bekliyor. Miray ne yapıyorsun bakalım? Süper kahramanlık işleri nasıl?
Olsun işte gidiyor.
Arda'yla beraber olabildiğince insan kurtarmaya çalışıyoruz. Bu arada Arda'yla bebek asker kavgadalar. Çok üzülüyorum. Eğer üzülmememi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun.
Harbi ya, harbi. Kavga etmeyi bırakın artık bebek askerle Arda ya. Of yeter ya, siz en iyi dostsunuz. Hep kavga ediyorsunuz arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama bebek asker de bayağı kötü şeyler yapıyor. Şimdi arkadaşlar Anne Miray'ın gerçek hayattaki haline bakalım arkadaşlar. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? Aa, buralarda yırtık var arkadaşlar. Miray ne oldu senin kostümün yırtılmış.
Şehri zarar veren ve insanları öldürmek isteyen kötü biriyle savaşırken yırtıldı. Neyse ama onlardan bir sıkıntı yok.
Yani.
Çünkü domuz zaten. Beni çağırsaydı ben zaten yenerdim onları. Çünkü ben perim, harikayım ve müthişim. Aynı sizler gibi arkadaşlar. Sizler de müthişsiniz, süpersiniz, harikasınız.
Ula benim patronum da süper mükemmeldir la. Evet la, ben de süper mükemmel zengin harika müthişim.
Tamam Johnny, siz de öylesiniz, Allah Allah. Sen de patronunu niye yalakalayıp yalakalayıp duruyorsun ya? Allah Allah ya. Neyse teşekkür ederiz Miray. Arkadaşlar Miray'ın da gerçek hali böyleymiş. Şimdi arkadaşlar Sonic X'in gerçek haline bakacağız. Sonic X'e.
Tahdo.
Sonic X'e. Ellerini kaldır bakalım.
Bence hiç böyle şeye gerek yok. Ben seni öldüreyim ve bir daha bana bulaşama. Ne dersin?
Oo, bu ne kadar da mantıklı bir şey. Tabii ki de evet derim yani. Ne derim ki adam arkadaşlar. Al gel gel. Al kafama vur. Kafamı kopar öldüremem beni.
Aferin, adam olacağını biliyordum. Takipçilerini de hiç sevmem zaten. İyi olacak, üzülecekler.
<laughs> Aa, ne kadar güldürüyorsun be ya. Ne kadar güldürüyorsun ya. Arkadaşlar videoyu beğenen her bir kişi için Sonic böyle her bir tokat yiyecek. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenin, Sonic'e tokat atın. Ben de ona şimdi yeneceğim. Ya bakalım bu kadar kolay mı sanıyorsun sen bu iş ya? Bu kadar kolay mı sanıyorsun? Ula sen bunu bu kadar kolay mı sanıyorsun? Aa, kolay mı sanıyorsun ha? Al bakalım ya. Seni var ya gel lan yumruk yumruğa gel ulan. Gel ula yumruk yumruğa bile döverim ulan seni. Seni var ya yumruk yumruk yumruğa döverim ulan. Yumruk yumruğa döverim. Gel lan buraya. Allah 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 bunu Allah bunu. Gel buraya, buraya. Sana vuracağım bak. Al bakalım al bakalım al bakalım. Al al. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Gel bakalım buraya. Al bakalım al bakalım seni döveceğim. Elle bile döverim lan seni.
Helal olsun la.
Sağ ol la. Gel bakalım döveceğim onu şimdi.
Aa, seni gidi pislik. Asıl ben seni döveceğim. Beni asla elle almana izin vermeyeceğim. Biliyor musun ezik?
<laughs> Al ulan. Al bekle. Allah Allah al. Seni tamamen bir yok edeceğim. Ondan sonra seni Allah döveceğim la. O bakalım. Ne oldu, elimle yendim. Tabii birazcık silahla da yani yenmiş olabilirim ama yendim.
Ulan la benim patronum olsa benim patronum da yenerdi. Ya zam yapıyorum la sana. Helal olsun la tadım. Ya ben de yenerdim de. Yani senin gücünü işte.
Tamam şöyle anladık, sizi de anladık. Şimdi Sonic X'in gerçek haline bakalım arkadaşlar. Aha bu ne la? Onu arkadaşlar görüyor musunuz Sonic X'in gerçek haline? <laughs> Arkadaşlar birazcık kaybolmuş. Çok şişmanlamış. Çok herhalde insan yemiş ya. Seni gidip pislik insan yenersen sana böyle gününü gösteririm ha. Böyle böyle. Ama buradan herkes ne kadar yakın gözüküyormuş. Neyse arkadaşlar. Aa, bakayım. <laughs> Böyle daha iyi gözüküyormuş arkadaşlar ya. Böyle dürbünü açınca. Neyse arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Deme Johnny.
Evet. Sonic hep senin yanağını öpeceğim la.
Harbi lan şu tatlına bak. Evet ama burada birazcık. Evet ya şu tatlına bak. Şu sevimline bak arkadaşlar. Arkadaşlar böyle iyi biraz da sevimli oluyor. Böyle biraz sevimli olacak ya Allah Allah. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmasınlar arkadaşlar. Bunları kesinlikle ama kesinlikle yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şimdi sağda bir video çıktı. Onda da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Adios amigos. Görüşürüz.